Atsınlar hem eğlensinler.
Karşıyaka Belediyesi sağlıklı yaşam bilincini geliştirmek ve yaygınlaştırmak için her ay mahalle merkezlerinde seminerler düzenliyor. 7 farklı mahallede bulunan merkezlerde Aralık ayı boyunca meme kanseri, osteoporoz, doğuma hazırlık ve zayıflama konularına ilişkin ücretsiz eğitimler verilecek.
Bu da yine randevuyla oluyor. Telefonla arıyorsunuz, adresinizi, isminizi veriyorsunuz.
Karşıyaka Belediyesi sağlık alanında da önemli bir eğitim hamlesi başlattı. Karşıyaka Belediyesi Sağlık İşleri Müdürlüğü tarafından Eylül ayından bu yana mahalle merkezlerinde her ay düzenli olarak gerçekleştirilen seminerlerle yüzlerce Karşıyakalı'ya ulaşıldı. Büyük ilgi gören ücretsiz seminerler 9 Aralık'ta aç kalıp kilo almak yerine yiyerek kilo verebilirsiniz başlığı altındaki eğitimle devam edecek. Beslenme ve diyet uzmanları saat 11'de İnönü Mahalle Merkezi'nde zayıflamak isteyen kadınlara önemli ipuçları verecek. Öte yandan psikoloji, hukuk ve kişisel gelişim gibi farklı alanlarda da eğitimlerin gerçekleştiği mahalle merkezlerinde önümüzdeki ay boşanma sürecinde kadın seminerlerine imza atılacak. Avukat Özge Özşahin 24 Aralık'ta Yalı Mahalle Merkezi'nde, 25 Aralık'ta da Nergiz Mahalle Merkezi'nde boşanma sürecindeki kadınlara yol gösterecek haklarını anlatacak.
Sağlık için gittiğimizde.
9 Eylül Üniversitesi